Büyük Plan kanalından selamlar. Aselsan, Tolun mühimmatının roket destekli versiyonu olan Göktan füzesinin test atışları Yunanistan'ı ayağa kaldırdı. Aselsan, Tolun mühimmatının roket destekli versiyonu olan Göktan füzesi ile ilk test atışını başarıyla gerçekleştirdiğini açıklaması Yunanistan'da geniş yankı uyandırdı. Yunan basını, Türkiye'nin savunma sanayindeki atılımlarını yakından takip ederken bir günü ve yeni bir gelişmeyi dahi irdelemeden kenara bırakmıyor. Bir önceki denemelerde olduğu gibi, Tolun mühimmatının roket destekli versiyonu olan Göktan füzesi ile ilk test atışını başarıyla gerçekleştirmesini sayfalarına taşıdı. Yapılan haberlerde, Türkler, Evros ve adalarımızdaki hedeflere çok uzak mesafeden, güvenli bir mesafeden saldırı kabiliyetlerini artırıyor. Göktan bombası uzun menzili sayesinde sadece Evros'ta A hattında savaşan birliklerimizi ve Ege'deki adalarımızı değil, aynı zamanda bu birliklerin ihtiyatlarını, stratejik hedeflerini ve kamusal hizmet projelerini de vurabilecek ifadelerine yer veriliyor. Haberlerde özetle şu ifadeler kullanılıyor: Türkler, Evros ve adalarımızdaki hedeflere çok uzak mesafeden, güvenli bir mesafeden saldırı kabiliyetlerini artırıyor. Türkiye'nin büyük ordusu ile hızla büyüyen savunma sanayisinin, Erdoğan'ın ülkesinin dış politikasını yürütmek için komşumuzun ustalıkla kullandığı iki alet olduğu biliniyor. Özellikle Trump'ın Putin ile anlaşarak Ukrayna ve Avrupa'yı dışladığı mevcut durum Türkiye için ideal görünüyor. Bizim görüşümüze göre Erdoğan, Avrupalıları Putin'e karşı Avrupa güvenliğini garanti altına almak için bir koz olarak sunarak, elinde var olan iki alette oynayacak ve elbette Brüksel'in Ege ve Güneydoğu Akdeniz'deki Türk saldırgan niyetlerine yönelik tutumunda değişiklik yapılmasını da içeren bir karşılık talep edecek. Yukarıda belirtilen hususlar göz önüne alındığında, Türkler savunma sanayinin kabiliyetlerini ortaya koymaya çalışmaktadırlar ve bu nedenle son günlerde, gösterişli açıklamalar eşliğinde, yeni yerli silah sistemleri ve mühimmatların testlerinde artış görülmektedir. Aselsan'ın bu özel uzun menzilli göktan bombasının elektronik harp zafiyetini gidermeyi başarması halinde, silahlı kuvvetlerimiz Yunanistan için çok büyük bir tehdit oluşturacağını, zira topraklarımızdaki hedeflere, uzun mesafeden ve Türklerin güvenliğinden taarruz imkanını önemli ölçüde artıracağını söyleyebiliriz. Göktan bombası uzun menzili sayesinde sadece Evros'ta Meriç Ağı hattında savaşan birliklerimizi ve Ege'deki adalarımızı değil, aynı zamanda bu birliklerin ihtiyatlarını, stratejik hedeflerini ve kamusal hizmet projelerini de vurabilecek.